Aman tanrım. 45 derece hava. Pes.
Böyle şeyler yapıyorsun.
Ay çok tatlısın ya.
Gece ses sanatçısı biliyorsun.
Sus bana yemek yapıyor, kurban olurum ya. Annemi aratmıyor. Taze fasulye istedim, onu yapıyor, kurban oldum. Güzel yap kız. Ay bakar mısın Neşe? Bakar mısın? Allah belanı vermesin seni ya. Yazıklar olsun sana. Bu ne bir güzelliktir. Ay bakar mısın Neşe? Ay bakar mısın Neşe? Bakar mısın? Allah belanı vermesin seni ya. Yazıklar olsun sana. Bu ne bir güzelliktir. Ay Demet her yer yıkılıyor biliyorsun. Sadece kulüp çalıyoruz. Sarı ışık mı? Beyaz ışık mı? Ben de çok sarı severim. <laughs> Şeye geldik ay. Gecenin bu saatinde Alaçatı'ya. Baba gözlükçüye alışveriş açılışları varmış. Bizi davet ettiler. Biz de oraya gidiyoruz şimdi.
40 milyon.
Baba 40 million diye. Kız öyle bir parfüm var. Ay 1 million daha yok.
Evet sevgili misafirlerimiz, birazdan Kerimcan Durmaz sizlerle birlikte olacak ama lütfen kırmızı alanın önünü açmanızı rica ediyoruz. Gerçekten hep beraber eğlenmek de güzel.
40 Million açılışına geldi. Böyle bir izdiham. Ay Alaçatı'nın göbeğine bir pub açıldı. İsmi The Pub. Baba yemekler. Şu an baba söyledim. Baba açım biliyorsun. Ay yoruldum kız, hayatımda çekilmediğim kadar fotoğraf çekildim. Belki 700 kişi fotoğraf çekildim. Yemin ediyorum.